Selamünaleyküm arkadaşlar. Emsile kitabının Emsile-i Muhtelife'nin ilk on dört sığasını öğrenmiştik. Şimdi bunları tekrar edip diğer kalan sığaları görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasara yensuru nasran fehuve nasirun ve zâke mansurun lem yansur lemma yansur ma yansuru la yansuru len yansura liyansur la yansur unsur la tensur. Evet, kaldığımız yer burası. Mensarun minsarun. Mensarun ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi, manası yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Evet, mastar mimi. Burada da ne görmüştük? Mastar gayri mimi, yani mimsiz mastar. Burada da mimli mastar. İsmi zaman, ismi mekan. Bu da e, oldukça çok kullanılan bir kelime, bir sığga. Mesela mel'ab, stat. Yani stadın olduğu mekan, yer manasında mel'ab. Böyle yerleri tarif edilirken bu kelimenin kökeni, vezni kullanılıyor. Minsarun ismi alet, manası yardım edecek bir alet. Yani aleti ifade eden kelimeler bu vezinden gelir. Mesela misal verecek olursak miftah, anahtar, terazi, mizan, mil'aka, minsarun, miknese, mil'aka kaşık, miknese, süpürge, mistara, cetvel. Hep bu vezinden gelir. Yani bir alet eğer ki tarif ediliyorsa bu vezni kullanmamız gerekiyor. Nasraten, mastar binayı merra, müfret manası bir kere yardım etmek. Bir kere sadece. Bunu kullandığımız zaman o manayı veriyor. Nısraten, mastar binayı nevi müfret manası bir türlü yardım etmek. Yani bir şekil, bir türlü, bir dürlü diye yazılmış ama bu bizim Türkçe'de normal karşılığı bir türlü. Nusayrun ismi tashir, müfret müzekker, manası yardım etmecik bir er. Evet, ismi teshir. Yani herhangi bir şeyi olduğundan küçük gösterebilmek. Mesela şecera, ağaç. Şuceyra, şuceyr, şuceyrun, şuceyratun, yani bununla aynı vezinde. Küçük ağaç. Mesela ubeyd, abd kul. Ubeyd küçücük. Yani burada tevazu, küçücük bir kul. Ene ubeydül lillah. Arapça kitaplarında bu misal var. Ben Allah için Allah'ın küçük bir kuluyum. Bu vezni kullanmamız gerekiyor. Yani bir şeyin küçüklüğünü ifade edebilmek için. Nasriyün ismi mensup müfret müzekker, manası yardım etmeye mensup bir er.
Yani bir kabileye mensup veya bir herhangi bir aşirete mensup olduğunu anlatabilmemiz için hangi kelime kullanacaksak bu vezinden kullanmamız gerekiyor. İsmi mensup, müfret müzekker manası yardım etmeye mensup bir er. Nassarun, mübalağa ismi fail, müfret müzekker, manası mübalağa ile yardım edici bir er. Evet. Mübalağa ismi fail, müfret müzekker, manası mübalağa ile yardım edici bir er. Bu kelime de çok kullanılıyor. Mübalağa ile, yani bir abartı varsa, mübalağa varsa bu kelime vezni kullanmamız gerekiyor. Ensaro İsmi tafdil, müfret müzekker, manası yardım edicilik bir er. Evet, yardım edicilik bir er. Ensaro, ekberu, esgaru, ekallu bu vezindeki olan kelimeler daha çok kullanıyoruz. Yani ekser min. Tabi ismi tafdil olduğu için bir Arapça nahiv kaidesi olarak da min ile devamlı kullanılır. Ekber minhu, ekser minhu, ekal minhu gibi. Ma ensarahu fiili taaccüb evvel, müfret müzekker gayip manası acep yardım etti bir gayip er. Evet. Burada taaccüb var. Fiili taaccüb evvel, müfret müzekker gayip manası acep yardım etti bir ona bir gayip er. Bu Osmanlıca bu şekilde ona bir gayip er. Ve ansır bihi fiili taaccüb thani müfret müzekker gayip manası ne acep yardım etti ona bir gayip er. Fiili taaccüb evvel thani müfret müzekker gayip manası ne acep yardım etti ona bir gayip er. Evet arkadaşlar, yirmi dört sığga bu şekilde. Evet, Arapça zor. Arapçada kelimeler çok. Arapçanın sarfı var, nahvi var. Ee, bazı yani hakikat, mecaz, kinaye, istiare, mecazı mursel çok kaideleri var. Ama eğer ki bir şeyi gözümüzde büyütürsek o büyür, büyük olur. Küçültürsek küçük olur. Kesinlikle Arapça zor deniyordur. Bunu hep böyle duymuşuzdur ama kademe kademe, yani adım adım, yavaş yavaş temelden başlayıp temeli sağlam atarsak sonrakileri öğrenmek daha kolaylaşacaktır, daha kolay olacaktır. yirmi dört sığayı bitirdik. Yani Arapçanın temelini oluşturmaya başladık. Tekrar edelim. Nasara, yansuru, nasran, nasirun, mensurun, lem yansur, lemma yansur, ma yansuru, la yansuru, len yansura, liyansur, la yansur, unsur, la tensur. Mensarun, minsarun, nasraten, nısraten, nusayrun, nasriyun, nassarun, ensaru, ma ensarahu ve ansır bihi. Şimdi bu vezin aynı baptan olan başka bir kelimeyle bu yirmi dört sığayı çekelim.
Evet arkadaşlar, burada bir kelimeden başlayalım. Terake, bırakmak, terk etmek. Terake yetruku terken fehuve tarikun ve zâke metrukun. Metruk diye kullanıyoruz. Lem yetruk, lemma yetruk, ma yetruku, la yetruku, len yetruke, li yetruk, la yetruk. Ütruk, la tetruk. Metrakun, mitrakun. Tetraketen, titraketen. Tukeyrun, tekriyun, tekkarun, etraku, ma etrakehu ve etrik bihi. Evet, metrakun, mitrakun, tekraten, tikraten, tukeyrun, tekriyun, tekkarun, etraku, ma etrakehu ve etrik bihi. Evet arkadaşlar, sığalar bu şekilde. Yani babları bu şekilde bu vezinlere yerleştirmemiz lazım. Kalıbın oturması için. Evet arkadaşlar, ikinci bir kelimenin çekimini, tasrifatını, tasrifini yapalım. Hasale yahsulu husulen. Haslen diyemiyoruz. Burada bir istisna var. Yani mastar, bu mimsiz mastar da kelimesine göre farklı, farklılıklar olabiliyor. Onun için bunun harici diğer yirmi üç sığa olduğu gibi aynıdır. Fakat mastarda değişiklikler olabilir. Hasale yahsulu husulen. Yani şöyle diyemiyoruz. Hasale yahsulu haslen. Hasale yahsulu husulen fehuve hasilun ve zâke mahsulun. Lem yahsul, lemma yahsul, ma yahsulu, la yahsulu, len yahsule, liyahsul, la yahsul. Uhsul, la tahsul. Mahsalun, mihsalun. Hasleten, hasleten. Husaylun, hasliyun, hassalun, ahsalu. Ma ahsalahu ve ahsil bihi. Evet arkadaşlar. Ketebe'yi çekelim. Ketebe yektubu kitaben. Ketben olmuyor. Mastarında biraz önce demiştik, değişiklik olabiliyor. Ketebe yektubu kitaben. Fehuve katibun ve zâke mektubun. Lem yektub. Lemma yektub. Ma yektubu. La yektubu. Len yektube. Liyektub. La yektub. Uktub. La tektub. Mektebun. Miktebun. Ketbeten. Kitbeten. Kuteybun. Ketbiyun. Kettabun. Ektebu. Ma ektebehu ve ektib bihi. Katele'yi çekelim. Katele yaktulu katlen. Fehuve katilun ve zâke maktulun. Lem yaktul. Lemma yaktul. Ma yaktulu. La yaktulu. Len yaktule. Liyaktul. La yaktul. Uktul. La taktul. Maktelun. Miktelun. Katleten. Kitleten. Kuteylun. Katliyun. Kattalun. Aktelu. Ma aktelehu ve aktil bihi.
Evet, biz asıl veznimiz Nasara'yı tekrar bir daha okuyalım. Nasara yansuru nasran fehuve nasirun ve zâke mensurun lem yansur lemma yansur ma yansuru la yansuru len yansura li yansur la yansur unsur la tensur mensarun minsarun nasraten nısraten nusayrun nasriyun nassarun ensaru ma ensarahu ve ensır bihi. Bu buradakiler arkadaşlar manaları hariç diğer herhangi bir fiil getirdiğimiz zaman hepsi aynı oluyor. Mesela ketebeyi buraya yazalım. Ketebe fiil mazi binayı malum müfret müzekker gayip manası yazdı bir gayip er geçmiş zamanda. Yardım etti demiyoruz. Yazdı diyoruz. Buraya bakalım. Yektubu fiili mudari binayı malum müfret müzekker gayip manası yazdı bir gayip er şimdiki halde ya gelecek zamanda. Sadece manasını değiştiriyoruz. Buraya bakalım. Mastar gayrimimi müfret manası yazmak. İsmi fail fehuve katibun. İsmi fail müfret müzekker manası yazıcı bir er. Mensurun ismi mef'ul müfret müzekker manası yazılmış bir er. Evet. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ketebe yektubu kitaben fehuve katibun ve zâke mektubun. Nasara yensuru nasran fehuve nasirun ve zâke mensurun. Evet arkadaşlar, yirmi dört sığayı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimiz bu okumuş olduğumuz sığaların ayrıyeten sığaları var. Mesela Nasara'nın malum bu, bunun meçhulü var. Önce şurada hemen görelim. Malum on dört sığa. Meçhul el emseletül muttaride minel madil meçhul. Mazinin meçhulü emsile muttaride deniyor. on dört sığa. Bunları ve ne manaya geldikleri onları öğreneceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Ma'asselame ilellika.